Arkadaşlar, bugün Yeye beni dıdıklıyor ve Yeye'yi de çıldırıyorum.
Dur, bekle bekle. Bir dur.
Part 2 ve part 1. Çünkü hem dıdıklıyor hem de yere çıldırıyorum arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz.
Bunu şeye koy. Yiğitcan oraya koymayalım bence. Oradan düşer.
Oldu.
Oldu mu?
Ha, oldu. Haydi.
Dur bekle.
Ya oldu oldu.
Hah, tamam olmuş. Evet arkadaşlar, bugün yiyecek gıdıklıyorum ve ben çıldırıyorum videosu çekiyoruz.
Ben çıldırıyorum seni.
Ha pardon. Yiğitcan beni çıldırtıyor videosu çekiyoruz. O zaman 3'e kadar sayıyorum ve başlıyoruz.
1, 2, 1.
3. Ben sayıyorum. 3, 2, 1.
Geç. Geç.
Geçiyoruz. Hadi bakalım.
Anam, anam, anam.
Yap çabuk.
Part 2.
Evet. Hayır, bu part 3 değil miydi?
Arkadaşlar.
Ha, şu anda part 2 değil.
Evet.
Ha tamam.
Anani. Ay.
Yiğitcan.
Bye bye. Bye bye.
Gel lan.
Ay. Arkadaşlar yardım. Ay. Ay.
Gel.
Arkadaşlar. Ay. Ay.
Yırttın.
Arkadaş. Ay. Ay arkadaşlar. Yardım edin. Ay. Lan. Ay. Ay. Lan. Bırak beni tembel. Tembel teneke. Bırak. Bırak. Bırak lan.
Gel lan buraya.
Dur burada beni bırak, bir şey diyeceğim izleyici.
Ha.
Ha, o kadar izledin hocam. Bir abone ol. Like at.
Tamam tamam.
Anam. Ulan keşke kaçsaydım. Ay. Kaç anam. Bu da gitti. Burun gitti.
Ne yaptın?
Bir şey yapacak.
Hadi izleyelim.
Hadi bay bay.
Ya gel buraya.
Hem dıdıklıyoruz hem de çıldırıyoruz, bunu bil. Hadi bay bay. Ye ye gelsene. Ye ye.
Abi düşer ama.
Ben tutuyorum. Ye ye gel gel. Gel gel.
Gel.
Anam. Lan. Gel gel gel.
Gel.
Anam. Yakaladım ya. Arkadaşlar yakaladı beni. Anam. Anam. Bırak beni tembel ten. Hatta ağzını bir boyutlu. Anam. Ama dıdıklayacağım dedi. Anam. Anam.
Ama sen hemen hareket ediyorsun.
Ama ne yapayım, dıdıklanıyor. Ay. Anam. Lan. Yardım edin aşkolar. Ay.
Gel lan buraya.
Dur dıdıklama. O kadar izledin hocam, bir like at artık. Allah. Lan. Bırak beni. Bırak. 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 Bırak dedim. Bırak. Anam. Anam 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 anam. Anam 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 anam. Anam anam. Anam anam anam. Anam. Anam anam anam.
Tamam be tamam.
Anam.
Ay. Ya Allah'ım.
Utanmadım.
Ulan bırak. Bırak. O kadar izledin.
Bakayım.
Ben o kadar acı çekiyorum. Bir like at. Abone ol. Anam. Lan da parayı dıdıklıyor acı. Anam. Anam.
Bunu babana yapmamız lazımdı.
Ya. Eğer 10.000 like, 10.000 abone gelirse yaparız değil mi?
Aynen. Biz bunu niye babanı uyuyor da yapmadık?
Onu da 1 milyon like abone gelince yaparız.
Allah'ım. Aynen. Baba normalde gıdıklanmazdı.
Anam. Ay biz de onun saçını keseyim.
Hey, sakalını kesmiyor da saçını mı kes? Kapı gel lan buraya.
Arkadaşlar.
Lan ısırma.
Arkadaşlar.
Gel lan buraya.
Arkadaşlar. Ay. Lan arkadaşlar. Arkadaş. Anam.
Al.
Anam. Arkadaşlar abone olun. Yoksa beni dıdıklayacak.
Hadi görüşürüz. Öpüyorum sizi kocaman.
Üçüncü part için 10, 20 abone atın. Lütfen. Hadi kapatıyorum. Lan, ya da kapatamıyorum. Biraz da bırak. Bırak. Bırak.
Ay.
Arkadaşlar abone olun.
<laughs>
Like atın. Bildirimleri açın.
Hoşça kalın.
Eğer 20 like gelirse devamını çekeceğiz. Lan, hadi baba.